Herkese merhaba, çok saygıdeğer arkadaşlar. Ben Görkem. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz? Kral arkadaşlar, Dark Rise yeniden açılıyor arkadaşlar. Uzun bir süreden beri ben yoktum. Dark Rise o yüzden kapalıydı. Bugün DarkRiseNetwork yeniden açılıyor arkadaşlar. Şöyle hemen size oyunlarımı tanıtayım. bir. Rise Titanium, iki. Skyblock, Arena P V P, Egg Wars gelecek. Creative Survival, Bed Wars. Arkadaşlar mükemmel ötesi oyunlarla birlikte sizlerleyiz. Lobideki şahsen bize ait, biz yaptık lobiyi, bayağı da uğraştık bu arada. Boktan bir şey oldu tabi sizin açınızdan ama bazı şeyleri de düzeltecek arkadaşlar. Sizler de böyle sunucuda oynamak istiyorsanız açıklama kısmında verdiğim I P'den sunucuya gelebilirsiniz. Yetkili alımlarımız açık arkadaşlar. Yetkili olmak isteyenler gelebilir. Yalnız aktiflik gösteren ve oyuncu çekenler sadece reklam şey alınacak yetkililiğe. Haberiniz olsun. Gelen herkese Dark Web Plus hediye ediyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sizler de bizle oynamak, benimle oynamak istiyorsanız sunucuma gelebilirsiniz. DarkRiseNetwork açılıyor arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. I P ve port, e, I P port demişim. I P açıklama kısmında, sürümde açıklamada olacak. Hepinizi sunucuma bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.